Getirilmesi için Çanakça Mahallesi 141 ada 5 parsel sayılı taşınmazın 50.01 metrekarelik kısmı için 1 Türk liralık bedel üzerinden 25 yıllık irtifak hakkının TEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne devri talep edilmektedir. Plan ve Proje Müdürlüğümüzün 26.8.2024 tarihli yazı ve eki tescil bildirim krokisinde belirtildiği üzere 141 ada 5 nolu parselin 50.01 metrekarelik kısmı için 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 16. maddesine göre 2 Temmuz 2024 tarih 767 nolu encümenimizce alınan karar doğrultusunda ifraz ve tescil işlemleri yapılarak 22.8.2024 tarih 20.748 yevmiye nolu ile belediyemiz adına trafo alanı olarak kullanılmak üzere tescil edilen 50.01 metrekare yüz ölçümlü Çanakça Mahallesi 141 ada 6 parselin 1 Türk Lira bedel üzerinden 25 yıllık irtifak hakkının TEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne tahsis işleminin yapılması gerekmektedir. 5393 sayılı Belediye Kanunu Belediye Meclisi'nin görev ve yetkileri başlıklı 18. maddesinin E bendinde taşınmaz mal alımına, satımına, takasına, tahsisine, tahsis şeklinin değiştirilmesine veya tahsisli bir taşınmazın kamu hizmetinde ihtiyaç duyulmaması halinde tahsisinin kaldırılmasına, 3 yıldan fazla kiralanmasına ve süresi 30 yılı geçmemek şartıyla bunlar üzerinde sınırlı aynı hak tesisine karar vermek meclisin yetkisindedir denildiğinden yazımızın meclis havalesini arz ederim.
Evet, gündem maddesi hakkında söz almak isteyen, buyurun Ahmet Bey.
Sayın Başkanım, gerek BEDAŞ, gerek İBB ve gerek diğer kurum aylarca Çanakça'nın ana yolunu kapadı ve vatandaşımız orada çile çekiyor. Sadece Çanakçalılar değil, tabii ki daha önce Çanakça, Yalıköy'e kadar olan köyler oradan geçemiyorlar. Bir an önce sesinizi duyursanız da bir an önce bitirseler iyi olacak. Tabii ki trafo yerinin verilmesi konusunda bizim de kararımız evet olacak.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun. Ya gündem dışına döndük gene.
Yok, bir şey demeyeceğim.
Yani gündem Çanakça olunca bir anda...
Ahmet abi bir Çanakçalı olarak Ahmet abiye teşekkür edecektim. Biz bunu düşünemedik. Ahmet abi düşündü, onun için teşekkür edecektim Ahmet abiye de onun için.
Şaşırttın bizi, buyur abi. Vallahi.
Ahmet abi çok teşekkür ediyorum Çanakçı halkı olarak. Vallahi bu hiç aklımıza gelmemişti. Sağ olasın.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Yani ben
Aklına geldiyse yap o zaman. Bitir.
karşılıklı konuşmaları bırakarak ben gündem maddesi hakkında başka söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Gündemin okunduğu şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Umarım bu Bizim aldığımız kararla birlikte bu eğitim öğretim yılında Çanakça İlköğretim Okulu faaliyete geçer. Bir an evvel de orada 6 yıldır devam eden bu çalışma son bulur. Çocuklarımız orasını tekrardan eğitim yuvası olarak kullanırlar. Gündemin ikinci maddesine geçmek istiyorum. Gündemin ikinci maddesi mülkiyeti belediyemize ait olan taşınmazların kira süreleriyle ilgili Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifi. Bu konuyla ilgili üst yazı, Yazı İşleri Müdürümüz Derya Hanım tarafından meclisimize arz olunacaktır. Buyurun.
5393 sayılı Belediye Kanunu 18. maddesinin E bendinde taşınmaz mal alımına, satımına, takasına, tahsisine, tahsis şeklinin değiştirilmesine veya tahsisli bir taşınmazın kamu hizmetinde ihtiyaç duyulmaması halinde tahsisinin kaldırılmasına, 3 yıldan fazla kiralanmasına ve süresi 30 yılı geçmemek kaydıyla bunlar üzerinde sınırlı aynı hak tesisine karar vermek meclisin görev ve yetkileri arasında sayılmaktadır. Vatandaşlarımızın aksaklık yaşamadan daha kaliteli ve verimli hizmet alabilmeleri için yatırım gerektirecek mülkiyeti belediyemize ait olan alanlarımızın kiraya verilmesi işlemleri kapsamında 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18E ve 34G maddeleri gereğince ekli listede bilgileri bulunan taşınmazların 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu hükümleri çerçevesinde kiralama ihalesi yapmak üzere belediye encümenine yetki verilmesi hususunda yazımız ve eklerinin belediye meclisine havalesini arz ederim. Kiralama süreleri 10 yıla kadar uzatılabilecek yerler arasında Ferhatpaşa Mahallesi Çağlayan Ege Ticaret Merkezi bağımsız bölümleri 1, 2, 15, 16, 20, 21, 22, 26, 27, 28, 30, 31, 32 ve 44 nolu bağımsız bölümler mevcut. Aynı zamanda İzzettin Mahallesi Sığır Sıvatı mevki ve Taşlıpara mevkiinde 2 adet tarla vasfında taşınmazımızın kiralama sürelerinin 10 yıl olarak teklif edilmektedir başkanım.
Teşekkür ediyorum. Gündem maddesi hakkında söz almak isteyen buyurun Ahmet Bey.
Süre konusunda tereddütlerimiz var. Neden 10 yıl? Sizin görev süreciniz 5 yılla sınırlı. Biz daha önce burada 3 yılda 5 yıla çıkarmak için CHP grubu
Karşılıklı konuşmayalım. Karşılıklı konuşmayalım. Siz de söz hakkını kullanabilirsiniz.
red vermişti 5 yıla çoğaltılması.
Karşılıklı konuşmayalım.
Hayır, neden 10 yıl diye sormak isteriz. O kadar.
Teşekkür ediyorum. Siz
Sayın Başkan, bunlar belediyenin mallarını değerlerinde kullanabilmek için geçen gün ihaleye çıktık. Herkesin göz önünde bazı şeyleri 3 yıla o yatırımı yapamam dedi insanlar. Biz de bunun karşılığında bazı yatırımların olabilmesi için bazı yerlere 10 yıl süreyle, çünkü bu işler belediyelerde 30 yıla kadar imkan tanımıştır. Biz de sadece bunu 10 yıla sürelendirmek istiyoruz ki bunu Sayın Meclis Üyesi Geçen dönemde defalarca yaptılar. Herhalde şeylerinden kaçtı.
Teşekkür ediyorum. Buyurun, buyurun.
Başkanım geçen dönem 5 yıl yapalım diye aynı gerekçelerle söyledik. Dedi ki yatırım yapacak, 5 yıl yapalım. Ayhan abi bağırdı çağırdı. Olmaz olmaz. Peşkeş çek. Sakin, sakin, sakin. 5 yıl dedi çok dedi, çok dedi, olmaz dedi.
Karşılıklı konuşmayalım.
Şimdi 10 yılı savunur duruma geldi. Ne diyeyim yani, 10 yılı niye savunuyor onu da anlamadım. Biz 10 yıla karşıyız.
Teşekkür ediyorum.
AK Parti grubu olarak 10 yıla karşıyız. Ayrıca başkanım, bunların içinde bir tanesi var.
Teşekkür ediyorum.
Galiba şu anda ihale çıktı. Yani ticaret merkezinde bir dükkan var. Daha meclis kararı olmadan ihaleye de çıkmışsınız. Çok acele ettiniz ama meclis kararını aldıktan sonra çıksaydınız daha iyi olurdu.
Şeyi bilmiyorum.
Evet, meclis kararını aldıktan sonra yapsaydınız daha iyi olurdu.
Emlak
Ona da bir şey demiyorum. Hayırlı olsun.
bir şeyimiz var mı bununla ilgili? Tamam. Teşekkür ediyorum. Sizin söyleyecek bir şeyiniz var mı? Ben gündem maddesinin okunduğu şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemin 3. maddesi ilçemiz Çakıl Mahallesi 122 ada 8 parselde bulunan Aile Sağlığı Merkezi'nin yenilenmesi işi için belediye başkanına yetki verilmesi ve yapılacak olan şartlı bağışın kabulü ile ilgili Emlak İstimlak Müdürlüğü'nün teklifini. Teklifi okumak için Yazı İşleri Müdürümüz Derya Hanım meclisimize arz edecektir. Buyurun.
İlgi 20 Ağustos 2024 tarihli dilekçe. İlgi tarihli dilekçede bağışçı Şeref Tatlı tarafından mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Çakıl Mahallesi 122 adı 8 parsel sayılı taşınmazda bulunan Aile Sağlığı Merkezi binasının depreme karşı dayanıksız olduğu, olası bir afet durumunda can ve mal güvenliğinin riske atılmaması için binanın yıkılıp yeniden yapılması ve yapılacak yeni Aile Sağlığı Merkezi binasına Emel Tatlı adının verilmesi talep edilmektedir. 5393 sayılı Belediye Kanunu Belediye Meclisi'nin görev ve yetkileri başlıklı 18. maddesinin G bendinde şartlı bağışları kabul etmek meclisin yetkisinde dendiğinden bağışçı Şeref Tatlı'nın yapacağı Aile Sağlığı Merkezi'ne Emel Tatlı adının verilmesi talebinin ilgili kuruma önerilmesi ve konuyla ilgili protokol yapma yetkisinin Belediye Başkanı Erhan Güzel'e verilmesi hususunun görüşülmek üzere yazımızın meclis havalesini arz ederim.
Konu ile ilgili söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Siz söz almak istiyor musunuz? Yok.
Buyurun Ayhan Başkan.
Siz istiyorsanız önce size vereceğim.
Biz Şeref Tatlı'ya teşekkür ediyoruz ve evet diye karar veriyoruz.
Teşekkür ediyorum. Şeref Bey, siz de bir söz almak istediniz. Buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyesi arkadaşlar ve hazırun hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Lütfen bu gibi şeyler hayırdır. Bunları gündem yapmamanızı istiyorum. Bunların üzerinden siyaset yapmayalım. Her iki taraf için de. Birlikte temel atalım. Birlikte kurdele keselim. Ama bunları gündem yapmak doğru değil. Bunlar hayırdır. Ben bunu istiyorum.
Evet, çok haklı bir talep ama bunun siyasete malzeme edildiğini geçtiğimiz günlerde siz görmüşsünüzdür. Çünkü MR'la ilgili bir basın toplantısı yapıldığında milletvekilimiz bir ilçe başkanı, bir siyasi partinin ilçe başkanı, yine sizin partinizin ilçe başkanı ve geçmiş dönem belediye başkanı orada bir siyasete alet etti bunu.
Ne yaptı başkan?